Oh, hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Cihan ne yapıyor?
Cihan bugün biraz tuhaf. Önce bilgisayarı istedi. Sonra da telefonda birileriyle konuştu.
Aa, kimi arayabilir ki?
Bilmiyorum. İlk defa telefonda konuştuğunu gördüm. Ya beni kapının dışına koydu, duyamadım. Ah Gülfem Hanım.
Ne bunlar?
Kredi kartları.
Gülru Hanım'a. Nerede bu kız?
Yukarıda. Cihan Bey'le birlikte.
Ve ben seninle puzzle yapmayı çok özlemişim.
Ben de canım.
Ne demek oluyor bunlar?
Gülfem ne oluyor? Ne bunlar ayrıca?
Bana numara yapma Gülru.
Aşkım. Bunlar senin. Ve benim param, benim karım.
Cihan, bu kız sana ne yaptı da sen bu kıvama geldin bilmiyorum ama...
Gülfem! Düzgün konuş. Benim haberim yoktu diyorum.
Bu kartlar derhal kesilip atılacak, derhal!
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen Gülfem? Çocuk mu var senin karşında? Senin ne kadar paran varsa benim de o kadar param var. Senin neyin varsa yarısı benim. Benim her şeyim de karımın. Ve ben paraya el sürmeyen, çatı katında yaşayan zavallı bir çocuk değilim artık. Ben evli bir erkeğim ben. Kendi paramla, kendi karıma, canım ne isterse yaparım ben. Ne isterse.
Araba geldi.
Geldi mi?
Ne arabası?
Araba <laughs> geldi. Gülru gel, gel, gel.
Vay vay vay. Anneni keseyim. Yılan be. Nedir ya?
Ne var Yener? Ne bağırıp duruyorsun? Ya bana ne yeni arabadan canım?
Ya kızım niye öyle diyorsun? Kimin bu araba? Gülfem Hanım'ın. Ne dediğimi anlaman lazım. Yani yarın öbür gün kim bu arabanın şoförü olacak? Ben olacağım.
Gülfem'e bak ya. Allah genç işi takılıyor ha.
Gülru. Gülru. Bu senin araban.
Cihan Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Gülru. Senin.
Yani Cihan olmaz ki bu iş böyle. Önce yeni kredi kartları, şimdi bu araba falan. Yani ne yapıyorsun sen?
Oo. Kartlar da çıktı demek ha?
Aman diyeyim, aman maşallah da dilini ısır kızım. Sen var ya sen adamsın be adam. Senin var ya ağzını yüzünü yerim be.
Ya bir saniye. Cihan olmaz bu kadar artık. Ben bunu...
Ben karımın ayağını yerden kestim. Otobüse binip yorulmasın, ben merakta kalmayayım diye. Karar verdim, aldım.
Ay aslansın be, aslan bacanak ya. Yemin ediyorum sarılacağım ben sana bak, hatırlat bir ara. Yalnız Gülru, senin ehliyet var değil mi kızım?
Var. Var, üniversiteye başladığımda babam kursa göndermişti. Bir gün çalışmaya başlayıp kendi ekmeğini kazanınca...
Sevdin değil mi? Güzel, beğendin.
Sevdim. Çok sevdim. De yani kredi kartları, araba falan bunlara gerek yok Cihan.
Neden Gülru? Ben senin kocanım. Ben senin kocanım. Ben sen ne istersen yaparım ki. Sen yeter ki beğen. Ben çocuk değilim artık.
Abla?
Hoş geldin.
Merhaba. Baba bak Çiçek. Ablana ne aldım? <laughs> Ben aldım. Beğendin mi?
Hediye mi bu? Ya çok güzelmiş. Abla kazası belası kullan inşallah.
Sağ ol. Hadi Cihan gidelim eve.
Yok yok yok. Sen kardeşlerinle kal. Çiçekle beraber sizinkilerin yanına geçersiniz. Onlar da çok sevindiler zaten. Ben beklerim.
Tamam.
Üşüme, tamam mı?
Ne kadar tatlı. Çocuk gibi. Ya seni mutlu etmek için ne kadar da çırpınıyor. Yazık. Ne kadar saf, ne kadar temiz. Seni böyle hediyelerle mutlu edeceğini zannediyor. Ah abla.
Hadi Çiçek eve, hadi.